Her şey için teşekkür ederim melek kalpli sevgilim.
Rica ederim hayatım, biz bir aile değil miyiz? Senin sorunun benim de sorunum değil mi?
Orası öyle ama ben bir hal çaresine bakacağım bu durumun.
Artık ben diye bir şey yok. Biz birlikte her şeyin üstesinden geleceğiz inşallah.
İyi ki hayatımdasın aşkım. Seni çok seviyorum. Canım.
Ben de seni çok seviyorum.
Hadi.
Görüşürüz.
E nasıl gidiyor bakalım Kemal'le? Her şey yolunda mı?
Çok şükür Perihan. Her şey o kadar güzel ki.
E artık duyurmayacak mısınız bu işi?
Ay daha değil canım. Biraz daha böyle devam edeceğiz.
Kahretsin.
Alemsiniz ya. Yani insan devlet sırrı gibi saklar mı ya? Şşt. Yoksa adam evli de karısının boşamasını falan mı bekliyorsunuz?
O nasıl söz Perihan? Ne demek evli mi ya?
Ay kızma hemen be. Şaka yaptım.
Ne düşünüyorsun hayatım?
Sibel'i düşünüyorum canım. Onu içeriden nasıl çıkarabileceğimi bilemiyorum. Kredi başvurusu yaptım. Ama işim çok yeni olduğu ve gelirim yetmediği için kredi çekemedim.
Bugün sana bir sürpriz yapmak istemiştim ama kısmet şimdiyeymiş.
Nedir bunlar?
Bunlar rahmetli annemden kalan yadigarlar sevgilim.
Teşekkür ederim hayatım. Ama
Sakın alamam deme. Hayırlı bir işe vesile olacaksa hepsini bozdurabilirim. Hem eminim rahmetli annem yaşasaydı o da böyle olmasını isterdi.
melek kalpli sevgilim benim. Çok iyisin. Ama
Aması yok. Bunları alacaksın. Biz artık bir aileyiz. Hem aynı durumda ben olsam sen aynısını yapmaz mıydın?
yapardım tabii. Ama zaten alsam da bunlar Sibel'i çıkartmama yetmez.
Nasıl yani? Borç ne kadar ki?
Boş ver. Bunların karşılayamayacağı kadar çok.
Söyler misin Kemal?
Çok işte hayatım. Sen bunları düşünme ne olur.
Hayatım borç ne kadar söyler misin?
yüz seksen bin lira civarında. Ve ancak bu parayı ödeyebilirsek davayı geri çekecekler. Yoksa Sibel uzun yıllar cezaevinde kalabilir.
yüz seksen bin lira mı?
Hı hı.
Patlattığını şükrediyor.
Murat, altı ay içinde bu kaçıncı hatan? Amcamın yerinde...
O zaman siz bunları alın. Ben sorunu halledip size haber vereceğim. Kusura bakmayın, buraya kadar yoruldunuz. Zahmet etmeyin bir daha lütfen.
Neyin var kızım? Bir sorun mu var?
Yo babacığım.
Bu kez ben geleyim.
Geldiğinden beri ağzını bıçak açmıyor. Yoksa Kemal'le aranızda bir sorun mu var?
Yok babacığım, ne sorun olsun ki?
Sağ olun.
Bilmem. Belki düğün tarihi konusunda falan.
Aşk olsun baba ya. Hem neden taktın şu tarih meselesini anlamadım ki.
Ne dedim ki ben şimdi?
Kemal.
Bugün izin almışsın. Tüm gün aradım, ulaşamadım sana.
Sana güzel bir sürprizim var.
Nasıl yani?
Burada olmaz. Hadi her zamanki yerimize gidelim.
Tamam.
Ee, anlatmayacak mısın hayatım? Meraktan öldüm burada. Ne bu?
Açsana hayatım.
Seçil. Nereden çıktı bu para?
Sakin ol hayatım. Biliyorsun geçenlerde babam evi benim üstüme yapmıştı.
Ee,
Ben de bankaya evi ipotek ettirerek kredi çektim.
sana inanmıyorum ya. Nasıl yaparsın bunu?
Sevinmedin mi hayatım?
Yani ne bileyim bir tanem. Sevinmeli miyim, üzülmeli miyim? Bilemedim ki. Şaşkınım yani.
Biz bir aileyiz hayatım. Sibel'in mutsuzluğuna daha fazla seyirci kalamazdım. Ha sen halletmişsin ha ben, fark eder mi?
Dünyanın en iyi kalpli sevgilisi. Bir tanesin. Çok teşekkür ederim. İyi ki seni tanımışım. Çok sevmişim. İyi ki hayatımdasın.
Sen de öyle. Seni çok seviyorum.
Peki hayatım, ya baban? Bu durumdan haberi var mı?
Şimdilik bilmesi gerekmiyor.
Hı.
İkimiz de çalışıyoruz çok şükür. Çalışıp öderiz.
Tabii tabii. Orası öyle de. Şaşırdım bir an.
Şaşıracak bir şey yok aşkım. Artık biz bir aileyiz.
Gerçekten o kadar karışık duygular içerisindeyim ki anlatamam.
Farkındayım hayatım. Perihan, hayırdır bu saatte?
Asıl sana hayırdır. Kaç yıllık arkadaşlığımızı tek kalemde yırtıp atmana seyirci kalacak değilim.
Bunları konuşmayalım Perihan.
Kız kıza iki şaka yapalım dedim, konuyu nereye getirdin?
Ben bir yere getirmedim Perihan. Ağzından çıkanın nereye gideceğini hesaplayamayan sensin.
Seni kırdıysam özür dilerim.
Saat epey geç olmuş Perihan. Yarın şirkette konuşuruz, olur mu?
Merhaba. Hoş geldin Perihan kızım. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür Ahmet amcacığım. İyi diyelim, iyi olalım.
Aman aman, iyi olun kızım. Geçsene. Ne demeye kapının önünde duruyorsun öyle?
Hiç rahatsız etmeyeyim Ahmet amca. Hem saatte epey geç olmuş, farkında değilim.
Ne geçiyor? Daha yatsı okunuyor.
Perihan'ın biraz işleri varmış baba, ısrar etme.
Peki kızım, siz bilirsiniz. Hayırdır kızım, geç kalmadın mı sen?
Kemal almaya gelecekti baba ama gecikti. Aradım, telefonda cevap vermiyor.
Uyuyakalmış olmasın?
Sanmam, çok dakiktir o.
İş yerini arasaydın belki son anda bir işi çıkmıştır.
Neyse ben çıkıyorum babacığım. Kemal gelirse iş yerine geçtiğimi söylersin, olur mu?
Tamam kızım.
Öpeyim baba.
Hadi hayırlı işler sana.
Sağ ol. Allah Allah, araç da burada. Aşk olsun Kemal ya.
Ay neyse, o faturayı ödedim de rahatladım.
Unuttun mu beni ya?
Ne kadar para? Merhaba Seçil. Bak, tekrar özür dilerim. Niyetim seni kırmak değildi.
İnan Perihan, şimdi bunları düşünecek durumda değilim.
Hayırdır, bir sorun mu var?
Bir sorun yok. Kemal'e ulaşamıyorum sadece.
Aracı buradaydı. Bir yere kadar gitmiştir, gelir birazdan.
Tamam Perihan, tamam. Bulurum ben onu.
Bak, yapma böyle lütfen. Ya hala mı bozuksun bana?
Ah. Ah. Canım.
Aşkım.
Canım. Kemal'in durumunu öğrendim. Bugün için izin almış.
Nasıl yani?
Önemli bir işi varmış. Yaşar Usta'yı akşam arayıp bugün için izin istemiş.
Bana hiç söylemedi.
Bilmiyorum ki. Belki sana bir sürpriz hazırlıyordur.
Dün Sibel'in borcunu kapatıp tahliye yazısını alacaktı. Sonra da birlikte onu almaya gidecektik.
Sibel mi? O da kim?
Kemal'in kız kardeşi. Anlatırım sonra, durum biraz karışık.
Tek başına mı gitti o zaman?
Öyle görünüyor da neden böyle bir şey yaptı ki? Kötü bir şey mi oldu acaba?
Hemen kötüye yorma. İçini ferah tut sen. Arar birazdan ha? Yaşar Usta müsait misin?
Buyur kızım.
Şu bizim şoför Kemal. Onu işe sen aldırmıştın değil mi?
Evet. Bir yanlışım oldu yoksa?
Oldu Yaşar Usta oldu. Nerede bulurum Kemal'i?
Ne yaptı ki?
Boş ver sen ne yaptığını. Nerede şimdi o?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de iki üç gündür görmüyorum. En son önceki akşam bize geldiydi. Karısını hapisten çıkartacağından söz ettiydi.
Ne? Ne dedin sen? Karısı mı? Nasıl yani? Kemal evli mi?
Evli ya. Kızcağız bir şirkete ortak olduydu. Ortağı da borçları kızın üstüne yıkıp ortadan kaybolunca cezaevine düştü. Birkaç aydır içeride.
Aman Allah'ım.
Sibel Kemal'in karısı mı? Seçil. Müsait misin? Seni bekliyordum, biraz konuşalım mı?
Hayırdır? Yoksa Kemal'le ilgili bir haber mi aldın?
Bak canım, şimdi sakin ol, tamam mı?
Perihan ne oldu Allah aşkına söyle. Kemal'in başına bir şey mi geldi?
Keşke başına bin şey gelseydi.
O ne demek ya? Ne demek istiyorsun?
Bak hayatım, o aşağılık adam seni kandırmış. Meğer evliymiş.
Ne, ne diyorsun sen Perihan? Ne demek evliymiş?
Basbayağı evliymiş. Bunu söylemesi o kadar zor ki. Sana kız kardeşi diye tanıştırdığı Sibel karısıymış.
Hayır, bu olamaz. Kemal evli falan olamaz. Sibel onun kardeşi. Tanıştım ben onunla. Karısı olamaz o. Hayır.
Sakin ol canım. Biliyorum kabullenmesi çok zor ama.
Yalan bunlar. Sen bizim aramızı bozmaya çalışıyorsun.
Aranızı bozmak mı? Seçil, ne diyorsun sen? Yaşar Usta söyledi. Önce bir sakin ol.
Hayır ya, hayır. Bunlar yalan. Gerçek olamaz. Kemal beni kandırmış olamaz. Lütfen yalan olduğunu söyle Perihan, lütfen.
Bana inanmıyorsan birlikte Yaşar Usta'ya gidelim. O sana anlatsın her şeyi. Lütfen.
Ne oldu kızım? Nedir bu durumun?
Yaşar Usta, Kemal'in durumunu bir kez daha anlatır mısın?
Neden?
Kemal evli mi Yaşar Usta?
Evet de seninle ne ilgisi var bunun?
Canım.
Niye ağlıyorsun kızım?
Yo.
Bak.
Teşekkür ederim Yaşar Usta.
Önemli değil kızım. Ama bak, sakın bir delilik yapıp oraya tek başına gitme, tamam mı?
Merak etme Yaşar abi. Sağ ol.
Ambulansa haber verildi değil mi? Aman aman şu başına başına dikkat edelim aman.
Şurada kaza olmuş. Ben bir bakıp geleyim.
Ya şu ambulans bana...
Hayırdır birader? Yapabileceğimiz bir şey var mı? Ambulans aradınız mı?
Arandı arandı. Beş dakika önce arandı. Gelirler ya, birazdan gelirler.
İnşallah çabuk gelir.
Aman sarsmayalım arkadaşlar, aman ambulans gelene kadar. Çok mu? Yazık ya. Bayağı da kanıyor baksanıza.
Dikkat edeceksin.
Bir anda
Abi bir daha arayalım bari ya.
Şu ambulans da gelmedi gitti bir türlü.
Abi bir daha arayalım bari ya.
Arkadaşlar bir, evet bir daha mı arasak, ne yapsak ya?
Ha, yoklayalım. Dur abi ben bir arayayım.
Tamam yüz on ikiyi bir arayın bakalım da söyleyin arkadaşlar ya.
Alo. Beyefendi biraz önce ihbar yapmıştık. Yolda mı? Ya bekliyoruz.
Seçil.
Hastanın durumu çok kritik. Hadi abicim lütfen biraz çabuk olun.
Beni affet. Sana çok büyük kötülük yaptım.
Yolda inşallah.
Yolda mıyım?
Böyle olsun istemezdim. Ama mecburdum. Başka çarem yoktu.
Bilmeden bir şey yapılmaz ya.
Ne olur affet. Ne olur. Bağışla beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.